En baştan başlıyor. Biz e, yani gidip tabii tarlaya inmiyoruz. İnmeye gerek yok zaten. Bugün laboratuvarlar çok gelişti. Adam ne yapıyorsa yapsın. E, birçok şey artık laboratuvarlarda analizde ortaya çıkıyor. Biz en baştan tarlada kullanılan ilaçlara kadar, pestisit deniyor bunlara, zararlıları öldüren ilaçlar. Buralardan başlayıp bir takım analizler yapıyoruz. Elmanın e, kullanılarak yapılan bir meyve suyunda elmada kullanılan ilaçlar neler? Bunlar kalıntı bıraktılar mı? E, bir miktar kullanman lazım, iki miktar kullanmaman lazım. Acaba ne kadar kullandın gibi bunları analizlerini ortaya koyarak oralardan başlıyor. İşin en başından en sonuna kadar bütün evrelerde helal ve tayyip, tayyiben kelimesi temiz ve sağlıklı manasına geliyor. Bu konularda risk analizleri yaparak her sektörde bunları belirledik. Ve bu risk analizlerinde hangiler analizde ortaya çıkar, hangiler çıkmaz. Çıkmayan noktalara gitmemiz gerekiyor. Yerinde görmemiz gerekiyor. Zaman zaman denetimlerle organizasyon yapıyoruz. Ani baskın denetimler. Bu noktaların haricinde de bazı ana